Merhabalar, ben Halil İbrahim. Olmaz Olmaz'ın klip çekimlerindeyiz. Bugün dördüncü gün. Biz çok eğlenceli ve keyif aldığımız bir çalışmanın içerisindeyiz şu anda. Sizler de umarım izler.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin yakışıklı ve karizmatik oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan'ın yepyeni muhteşem görüntüleriyle geldim. Başarılı oyuncularım, oyuncumuzun bu muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim. Eğer siz de Emanet dizisini ve Halil İbrahim Ceyhan'ı seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videomu beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bakalım dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Yeni bölümün çekimleri devam ediyor. Heyecan dolanlar yaşanıyor. Ben de bana gelen bütün görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sakın kaçırmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.